G T A maceralarından herkese merhaba. Bu videoda G T A beşte haritanın sınırları dışarısına çıkarsak ne olur bunu test edeceğiz. Hatırlıyorsanız bunu G T A San Andreas'ta test etmiştik. Eğer izlemediyseniz o videoyu izleyebilirsiniz. Çok değişik şeyler başımıza gelmişti. Bakalım G T A beşte aynılarını yaşayacak mıyız veya başka neler olacak bir görelim. Şimdi şöyle bir aşağı inelim. Şöyle indik, tamamdır. Ölümsüzlük modu açık, o yüzden hiçbir sıkıntı olmadan aşağı atlayabiliyoruz buradan. Şimdi o uçağı almayacağım. Daha düzgün bir uçakla gitmeyi deneyeceğiz önce. O yüzden havaalanına geldim. Bir tane jet alalım. Önce bir jetle gitmeyi deneyelim. Ondan sonra neler olacağını bir test edelim. Eğer uçakla gidemiyorsak daha farklı yöntemlerim var. Onları da test edeceğiz. Hiç merak etmeyin. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şuradan bir tane uçak alalım. Mesela hızlı bir uçak olsun. Örnek olarak bizim Lazer güzel hızlı bir uçaktır. Hemen bununla bir gidelim. Şöyle bir kalkış yapacağız. Bir kalkışımızı yapalım. Evet, kalkışımızı da yaptık. Şimdi G T A San Andreas'ta hatırlıyorsanız tam olarak şu yöne doğru gitmiştik şöyle. Aynısını burada da yapalım. Bu yöne doğru bir gidelim. Bakalım neler olacak uçakla gittiğimizde bir test edelim. Bu arada bir grafik modu kullanıyorum. O yüzden birazcık farklı görünüyor olabilir grafikler. Birazcık daha gerçekçi yapıyor grafikleri. Zaten gerçekçiydi G T A beşin grafikleri. Daha bir gerçekçi olsun diye yaptım. Hafif bir sarılık vardı ya G T A beşte. Onu kaldırıyor ve sisleri kaldırıyor. Güneşin rengini, ışık rengini biraz düzenliyor. O yüzden birazcık farklı gelmiş olabilir grafikler. Çok fazla bir özelliği yok zaten. Eğer isterseniz bununla ilgili bir video hazırlayabilirim. Şimdi uçakla kalkışımızı yaptık. Bu yöne doğru gidiyoruz bakalım. Şehirden uzaklaşmaya başladık. Bakalım uçakla nereye kadar gidebileceğiz? Ve gittiğimizde neler olacak? Bir test edelim. Şu an sadece gidiyoruz. Birazcık mesafeyi açtık. Şehirden uzaklaştık. Ve şu anda görmüş olduğunuz üzere bir tane kanadı koptu uçağın ve motor bozuldu şu an. Ve uçağı kontrol edemiyorum şu anda. Hiçbir şekilde motor çalışmıyor motor bozulduğu için ve aşağı doğru çakılıyoruz ve artık yapabileceğim hiçbir şey yok. Gördüğünüz üzere oyun gitmemize izin vermiyor. Ve suya da çakıldık. Böyle uçakla gitmeye çalıştığımız zaman işte bu şekilde oyun gitmemize izin vermiyor. Buraya kadar gelebiliyoruz. Buradan sonrası yok. Ve burada da bir tane köpek balığı var. Sanırım bu köpek balığını da bizi hastaneye ışınlamak için koymuşlar.
Tabi buradan yüzerek gidemeyiz. O yüzden böyle bir olay var. Buna yem olmadan sanırım buradan kurtulmanın bir imkanı yok. Yani demek oluyor ki uçakla gitmeye çalıştığımız zaman işte bu şekilde uçağımız bozuluyor ve buradaki köpek balığına yem oluyoruz. Ve ondan sonra hastaneye ışınlanıyoruz. İşte bu şekilde G T A beşte uçakla gitmeye çalıştığımız zaman başımıza gelenler bunlar. Peki şimdi uçakla gitmek yerine bir botla gidersek neler olur? Onu bir test edelim. Ondan sonra yine botla da gidilmiyorsa trainer kullanarak gitmeyi deneyeceğiz. Şimdi bir bot alalım ve bir botla gitmeyi deneyelim isterseniz. Az önce havadan gitmeyi denemiştik ve olmamıştı. Bu sefer deniz üzerinden gitmeyi deniyoruz. Bakalım deniz üzerinden gittiğimiz zaman neler olacak? Bunu bir test edelim. Yine şehirden uzaklaştık bu arada. Bakalım daha ne kadar gidebileceğiz? Muhtemelen yine oyun gitmemize izin vermeyecektir diye düşünüyorum. Çünkü uçakla gitmemize izin vermediyse yine ona benzer bir şeyler olur diye tahmin ediyorum. Ama deneyerek göreceğiz. Bakalım hep birlikte neler olacak bir görelim. Yalnız bu sefer bayağı bir uzaklaştık. Uçakla bu kadar uzaklaşmamıştık diye hatırlıyorum. Ya da bana mı öyle geliyor onu da bilmiyorum ama çok uzaklaştığımızı söyleyebilirim. Ve şu anlık herhangi bir şey olmadı. Gitmeye devam ediyoruz. Bulutlar da yalnız çok güzel görünüyor bu oyunda. Ve tam bunu söylerken yine motor bozuldu. Ve bu sefer batmaya başladı gördüğünüz üzere. Evet. Demek ki bu şekilde de gidemiyormuşuz. Yine şundan bir inelim. Ölümsüzlük modu açık, o yüzden boğulmayız ama yine de yüzeye bir çıkalım. Yine bizim köpek balığı burada yer alıyor. Kırmızıyla haritada görebiliyorsunuz. Ve demek oluyor ki bu şekilde de gidemiyoruz. O zaman bize trainer kullanmaktan başka bir çare kalmadı. Trainer kullanarak gitmeyi deneyelim. Bakalım trainer kullandığımız zaman neler olacak? Hep birlikte onu bir test edelim. Yine hastanenin önünde başladık her zamanki gibi. Şimdi trainer'ımızı kullanmaya başlayalım. Yüklediğim trainer'da şöyle bir özellik var. Uçma özelliği. Şöyle göstereyim. Böyle yukarı doğru istediğimiz gibi uçabiliyoruz. Aynı zamanda karşıya doğru da böyle dümdüz gidebiliyoruz. Böyle güzel bir özelliği var bu trainer'ın. Şimdi bu özellik sayesinde hiçbir araç kullanmadan sadece böyle uçarak Nereye kadar gidebileceğiz? Birlikte bir deneyelim bunu. Şöyle şu yöne doğru, yine aynı yöne doğru bu sefer uçarak gidiyoruz. Ve hiçbir araç, uçak kullanmadan sadece Franklin'in uçma yeteneği sayesinde böyle bu yöne doğru gideceğiz bakalım. Şimdi bakalım oyun nereye kadar gitmemize izin verecek. Bu şekilde neler olacak merak ediyorum açıkçası. Çünkü şu an herhangi bir araç kullanmıyoruz. Yani bozulabilecek bir aracımız yok. Sadece böyle dümdüz uçuyoruz. Ve bunu söyleyene kadar da zaten bayağı bir uzaklaştık şehirden. Hatta bu mesafeye geldiğimiz zaman uçağımız bozuluyordu sanırım tam olarak bu mesafede. Ve şu anda uçağın bozulduğu mesafeyi de geçmiş olduk. Ve hala gidebiliyoruz. Gitmeye devam ediyoruz. Şu yöne doğru bir bakalım bir de. Şöyle göstereyim. Bu yönde de herhangi bir şey yok. Sadece okyanus, deniz, böyle dümdüz bir yer. Ama şöyle şehri de göstereyim ki ne kadar uzaklaştığımızı görün. Hafif de bir sis başladı arkada. Şehir tam olarak net görünmüyor. Ama şöyle baktığımız zaman gösterebilirsem ne kadar küçük bir yerde oynadığımızı görüyorsunuz. Küçücük bir adada oynuyoruz aslında. Bunu uzaklaştığımız zaman fark ediyoruz. Kocaman okyanusun içerisinde küçücük bir adada geçiyor oyun. O da işte üzücü bir gerçek. Bakalım G T A altı biraz daha büyük olursa tabii bizim için daha iyi olacak. Şehri görebiliyorsun şöyle. Çaprazdan gösterirsem daha net oluyor. Şöyle karşıdan hafif siliniyor gibi. O yüzden şöyle göstereyim. Bu kadar uzaklaşmışız. O oynadığımız adadan işte bu kadar uzaklaştık. Ve uzaklaşmaya da devam ediyoruz. Şöyle biraz daha yükselelim. İyice net görelim etrafı. Ve şu an sadece dümdüz bir alandayız. Zaten okyanusun ortasında ne olmasını bekleyebiliriz ki. Ve şu anda hafif hafif bir şeyler fark etmeye başladım ben. Şöyle yuvarlak olmaya başladı her yer sanırım. Mesela oynadığımız alan, şehir olan kısım hafif bir çıkıntılı yuvarlak gibi bir şey görünüyor orada. Öyle bir olay var orada. Bizim olduğumuz yerde herhangi bir şey yok böyle. Ama o tarafta bir yuvarlak gibi bir şey çıkmaya başladı ortaya. Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama öyle bir görüntü var. Bakalım gitmeye devam ediyoruz.
Ve şu anda o yuvarlak bizim yuvarlağımızdan ayrıldı. Böyle ayrık bir görüntü oluştu. Bizim bulunduğumuz bir yuvarlak var. Bir de şehrin olduğu yuvarlak var o tarafta. O da ilginç bir görüntü açıkçası. Ve hala gidebiliyoruz şu an gördüğünüz üzere. Bu tarafta herhangi bir yuvarlak oluşmadı. Ama arkamıza baktığımız zaman oradaki yuvarlağı görebiliyorsunuz. Bakalım ilerlediğimiz zaman belki üçüncü yuvarlak oluşur. Ama neler olacağını biraz daha ilerledikten sonra hep birlikte göreceğiz. Şu anlık herhangi bir sıkıntı yok. İlerleyebiliyoruz hala. Yani G T A San Andreas'taki gibi oyunumuz bozulmadı henüz.
A few moments later.
Ve şu anda bir şey oldu gördüğünüz üzere, bir dakika. Haritadan görüyorsunuz. Şu an kamerada yok Franklin. Şöyle tekrardan bu tarafa doğru çevirmeye çalışıyorum haritadan baktığım üzere. He, tamamdır. Tam bu noktaya geldiğimiz zaman kamera bir anda bozuluyor. Franklin'in açısından çıkıyor ve hangi yöne doğru bakıyorsa şöyle göstereyim. Şöyle tekrardan gidelim şu tarafa doğru tam olarak. Böyle gittiğimiz zaman kamera hangi yöne doğru bakıyorsa o yönde takılı kalıyor ve Franklin kamera açısından çıkıyor. Şöyle tekrardan aynı yere çevirdiğim zaman tekrardan kamera düzeliyor. Yani o noktaya geldiğimiz zaman kameramız bozuluyor. O yüzden daha fazlasını göremiyoruz. Yani bayağı bir uzaklaştık şu an. Şöyle bir göstereyim. O karşıda gördüğünüz yuvarlak şey bizim şehrimiz. Oyunun şehri yani haritanın olduğu kısım orası. Ve bizim olduğumuz yuvarlak da işte burası. Bayağı uzaklaştığımızı söyleyebilirim. Yani demek oluyor ki oyunda böyle şehirden dışarı doğru uzaklaştığınız zaman, haritanın dışarısına çıkmaya çalıştığınız zaman işte bu şekilde oyun belli bir yere kadar gelmenize izin veriyor. Ondan sonra kamera bozulduğu için devamını göremiyoruz. Ama Franklin gitmeye devam edebiliyor. Şöyle göstereyim onu da. Şöyle dümdüz gitmeye çalıştığımız zaman şöyle göreceksiniz. Franklin gitmeye devam edebiliyor şöyle. Karşıda uçtuğunu görebiliyorsunuz. Ve kamera sabit kalıyor belli bir yerden sonra. Biz gidemiyoruz. O yüzden öyle bir sıkıntı yaşanabiliyor. Yani oyun buraya kadar gitmemize izin veriyor. Daha fazlasını Franklin gidebiliyor ama biz gidemiyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. O yüzden demek ki oyunun desteklediği yer buraya kadarmış. Yani G T A beşte haritanın dışarısına çıkmak için uçak veya bir bot kullanamıyoruz ama böyle trainer sayesinde bayağı bir uzaklaşabiliyoruz haritadan. Ve şu an köpek balığını göremiyorum. Haritada da göstermiyor ve şöyle bir suya dalalım. Suya daldığımız zaman yine herhangi bir köpek balığı göremiyoruz. Sadece böyle bir boşluk. Yani bu da demek oluyor ki ya Franklin boğulacak da hastaneye ışınlanacak ya da kayıtlı oyunlara tekrardan şöyle bir bakıp bir tane kayıtlı oyun başlatıp o şekilde tekrardan şehre ışınlanacağız. Ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.